Ve muhteşem karşılaşma. Geçen hafta yendiği rakibini bu hafta da yendi Sanita Gıda takımı. Herhalde her hafta boşluklarla yapıp playoff oynamak, altın kupaya gitmek istiyor. Yanımızda Önder var. Önder, atamadığın goller, veremediğin paslar, enteresan çapraz koşular. Uzun lafın kısası Önder Ömeroğlu, sendeyiz.
Öncelikle dediğiniz gibi boşluklarla herhalde e, finallere kadar böyle gideceğiz. E, neydi? Oscar, Oscar diye galiba bir takım var.
Oscar Nobel,
Ha, onlara da öyle gidiyorlar. İnşallah tabii bizim biz burada işin makarasındayız. Yeni yıldızlarımızı deniyoruz. Bugün ikisi de zaten maça ağırlığını koydu. Yeni Mazlum'la Devrim, evet, özellikle Mazlum'la Devrim'in ayağına sağlık.
Mazlum ve Devrim. Dört gol attı Mazlum.
Bizim eski zaten oyuncularımızı saymaya gerek yok. Yeni yeni geldiler, iyi adapte oldular. İyi döktüler zaten, bizim gollerin hepsini onlar attı. Bu maçı onlara bıraktık, ön plana çıktılar. Aldıkları görevi iyi değerlendirdiler.
Büyük takımlar kapmasın Önder.
Biz aldığımızı bırakmayız kolay kolay. Bizden oyuncu alan yok. Bizde öyle gevşek adam yok. Bir iki tane vardı. Geçen sene yollarımızı ayırdık. Bu sene inşallah sağlam arkadaşlar yolumuza devam, devam edeceğiz. Yeni kadro kuruyoruz. Yeni formalar <laughs> yaptırdık.
Yaptıralım inanılmaz bir tasarım, muhteşem. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı da.
Türkiye'yi seçmemizin nedeni Sanita Türkiye'yi yurt dışında güzel temsil ediyor. Biz de Türkiye'yi
Nerelerde temsil ediyor Önder? Buradan basın toplantısından çıktığını.
haritanın, üstü, haritanın üstünde ne kadar ülke varsa hepsinde biz varız. İnşallah daha da büyüyeceğiz.
Uzay mı?
Zaten Türkiye'nin en büyük baharat fabrikası biziz. Tesislerle gerek üretimle. İnşallah daha da iyi olacağız. Ayrıca dediğim gibi yani formanın üstünde Sanita ve Türkiye'yi koyduk. Türkiye'yi temsil ediyoruz. İnşallah bu sene kupayla geleceğiz. Yeni arkadaşların da ayağına sağlık. Son olarak Koray ve Hakan arkadaşlarımız bugün yok. Formalarını başka arkadaşlarımız giydi. İnşallah onları hiç çıkartmayacak. Koray'a buradan gönderme yapıyoruz.
Koray en son Foursquare'de görülmüş. Çekin yapmış gene Küçük Park'ta Önder.
Sözde evet söz, sözde işe gidiyor ama biz Foursquare'de görünce yeni transferlere yer verdik. Zaten sağ olsunlar onlar da aratmadı. Koray herhalde yaşlılık emeklisini, e, yaşlılık ikramiyesi verip de evine yollayacağız. <laughs> Seviyoruz onu, bekliyoruz öbür maçlara.
Ve hemen Koray'ın yanına gelen yeni transfer Mazlum'la beraberiz. Mazlum dört gol attın.
Evet.
Muhteşem bir performans. Bir ara defansa geçip kademe bile yaptın. Neler düşünüyorsun, bu takımda oynamak nasıl bir duygu Mazlum? Alma Mazlum'un ağını çıkar, gol gol mü yoksa?
Valla öyle valla. Ya yeni geldik tabii, ben bir de antrenmandan geldim, yorgundum biraz. Tam kendimi veremedim. Olsun, diğer abiler yine yardımcı oldu daha ilk maçımız olmasına rağmen. İyiydi, güzeldi yani.
Çok teşekkürler Mazlum. Bundan sonra seni bu takımda mı göreceğiz?
İnşallah abi.
Çok teşekkürler. Ve hemen devrime geldik. Sanita'da yeni devrim. Devrim, senin de bir golün var. Sol kanattan bindirmelerine takımın defans dengesini bozdun. Nasıl bir duygu yine Sanita forması adı altında yeni formalarla ilk maçı?
Tabii önemli olan zaten büyük abilerimizin oyunuydu. Onlar gerçekten bize çok yardımcı oldu. Onlar bize yardımcı olmasaydı biz bu kadar rahat oynayamazdık. Bizim rahat olmamızın tek nedeni onlar. Onlara teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdikleri için. Ben de oynadığım futbolda inşallah onları memnun etmişimdir. Söyleyeceklerim bu kadar.
Attığın golü armağan etmek istediğin biri var mı Devrim?
Var tabii.
Var.
Sanita'ya armağan ediyorum.
Sanita'ya armağan ediyoruz. Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda başarılar.